Hepinize merhaba arkadaşlar. İtalya'da bir Juventus rüzgarı esiyor ki bunu durdurabilene, engelleyebilene aşk olsun. Şu an gördüğünüz gibi on altı maçı arkamızda bıraktık. on üç galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldık. Biz o mağlubiyeti kimden aldık? Hatırlamıyorum. Evet. O kadar fazla ülkede geziyorum ki aldığım mağlubiyetleri bazen hatırlamıyorum. Rakibimiz kendi sahamızda Bologna. Güzel bir maç olur. Ligin önemli isimlerinden bir tanesi mi? Pek kayda değer bir isim değil işin aslı. Şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Ama şöyle bir durum var. Kramponumu değiştirdim. Gördüğünüz gibi. Siyah Adidas yaptım. Janti duruyor. Güzel duruyor. Kıyak duruyor. Kolay kolay da değiştirmeyi düşünmüyorum. Saçımı maçımı karıştırmayın oğlum. Futbolumuza bakalım ya. Az biraz kendimizi gösterelim, ispatlayalım. Burası İtalya. Güzide taraftarımızın özel oyuncuları olarak Juventus Stadyumunda bugün Bologna'yı devirmek için bu sahaya çıkacağız. Şovumuzu yapacağız. Hep böyle giriyoruz, genelde patlıyoruz ama olsun, problem yok. Juventus'ta işler yolunda gidiyor. Sonuçta U E F A'da bir üst tura çıkmaya hak kazandık ve bu yüzden mutluyuz dolayısıyla. Yani taraftarımızın güvenini biraz da olsun kazanmayı başardık. Zor oldu ama sonu güzel oldu be. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, alırsınız oğlum, alırsınız. Baskı açma, açma, önünü açma, ne olur açma, ne olur açma. Abi Kolimbicim gözünü seveyim, açmayın önünü ya. Brignoli zaten Allah'a emanet. Adam top tutuyor, gidiyor, hediye ediyor, pas veriyor, gol atıyor. Ondan sonra sıkıntı yaşıyoruz ama bu maçta iyi gibi. Yardır koçum benim, Cuadrado'ma bak be, ne bindiriyor be aslanım, sen öyle bindirirsin de ben sana atma. Aa, bedavaya korner, işte bu.
Making a switch. We should expect because this team has got some really good strikers who are banging form.
Yalnız kalede Onur var. Onur Kıvrak mı lan o? Ya Onur'um sen Bologna'ya niye gittin, gelseydin ya bize ya. Vallahi Onur Kıvrak ha. Lan keşke bize gelseydin. Senin Bologna'da ne işin var abi? Bak Brignoli saçma sapan hareketler yapıyor. Hoca da kesmiyor ha. Hocadan torpilli herhalde. Kale iyisin değil mi lan, yemezsin bak, gözünü seveyim. Vallahi korkuyorum bu çocuktan ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Barajdan döndü. Hadi beyler bir kontra yapalım. Kontra. Oha hocam ya. Lan ne kötü pası, adam beni orada parçaladı ya. Lan devam edebilirim. Vallahi devam edebilirim. Sakatlanmadım. Ben sakatlanmadım ya. Ne olur, ne olur kalkayım devam edeyim. Hadi. Ulan kendimden emin bile olamıyorum. Yemin ediyorum nasıl sakatlandım ben ya. Edebilir miyim? Edebilir miyim? Hadi ne olur rica ediyorum. Aha devam ediyorum. Marrone ne yaptın lan? Ha güzel pas, güzel pas. Dybala'ya vermiş. Bir an havadan attı sandım ama yerden atmış. Onur'um güzel çıkarttın. Tebrik ediyorum kardeşim. Vallahi şu kadar güzel ayak içi plaseyi sen nasıl direkt dibinden çıkarttın, tokatladın.
Keeper's he's on his toes.
Helal olsun. Vallahi bravo. Ya sakatlandım. Sakatlanmasam belki daha iyi vurdum ha. Ama olsun. En azından şu an az biraz da olsa iyileştim gibi duruyor. En azından kendimi dinç hissediyorum. Yürü Dybala, yürü Dybala. Al oğlum şu topu. Bekle Marrone. Süper pas Marrone. Yürü Dybala. Aslanım benim. Atarsın, atarsın. Ne atarsın? Kalede Onur var. Kolay mı? Yer mi o kadar basit? Adama ne plase vurduk da çıkarttı be.
Onur Bologna'ya gelmiş, kaptan olmuş. Vallahi tekrar tekrar tebrik ediyorum kardeşim. Yardır aslanım, yardır sen. O bindirmeye ben bu güzel pası atarım sana. Yalnız sakin ol, az bekle. Gözünü seveyim Dybala. Şimdi at ortanı, at ortanı, vururum kafamı. Ya Onur sen çok güzel çıkartıyorsun ama bir yere kadar. Canım benim, bir yere kadar. Ben kime sarılsam karar da veremedim. Tabii ben karar veremeyince herif de önümde çam ağacı gibi dikildi, gittik herife tosladık ama problem yok. Zor da olsa Onur'u geçmeyi başardık. En önemlisi. Ulan dibinden kafa vurdum. Adam onu bile tokatladı lan. Vallahi bunu alalım biz. Brignoli satalım ya. Bu arada kaç gol attım ben? on sekiz. Hiç fena değil. on altı maç on sekiz gol. Gerçi bu on yedi oldu. Olsun. Maç başına bir tane garantim var. Ulan bir açıyı bulursam yapıştıracağım da. Oha ama hocam ya. Bunlar beni sakatlamaya çalışıyor bak. Bu kaçıncı müdahale ya böyle sert oynadıkları? Ya az sakin beyler, az sakin. Zaten yeniliyorsunuz. Sakin olun. Lütfen. İlk yarıda çok etkili bir oyunumuz vardı. Juventus stadyumunda resmen Bologna'ya tek kale oynadık. Ha, bana biraz sert oynadılar. O ayrı bir dava ama umarım ikinci yarıda bu sertlikten vazgeçerler. Böyle ara topları atmazlar. Hele ki böyle gol hiç atmazlar. Bu neydi şimdi? Ulan biz sabahtan beri gol atmaya çalışıyoruz. Onur'u geçemiyoruz. Adamlar bir ara topu saldı. Orta sahadan gol oldu lan. Ya Brignoli'cim. Sen çok dengesizsin.
Together and really get the players.
Yani her yerden yiyorsun. Gerçi Brignoli'nin burada suçu da yok şimdi. Onu da suçlamak istiyorum ama adam suçsuz, masum. O kadar rahat bir ara topa nasıl geçiyor defanstan anlamış değilim valla. Yukarı, yukarı at, yukarı at. Imbula ya da ver bana, ver bana, ver bana. Aa, çıkarttı gene. Gene çıkarttı. Onur çok iyisin. Ya harbi diyorum çok iyisin. yedi tane top tutmuşsun. Aslan parçası, helal olsun sana be. Vallahi helal olsun.
You can score a goal at any point in a game.
Bana laf edenlere gelsin bak. iki tane isabetsiz şut diyor. Dybala, Dybala ben değilim ya. O ne lan?
Hoping that uh,
Babam sen bir daha orta açma, boş ver. Sakin. Dybala ver bana. Çok güzelsin oğlum. Al aslanım şunu. Hadi Cuadrado iyi bir orta atarsan mükemmel olabilirdi ama olsun olsun. Tuttu en azından. Tuttu en azından da. Onur bayağı iyi performans sergiliyor. Yani bu maç eğer bu şekilde biterse büyük bir ihtimalle Onur'un maçı olacak. Öyle söyleyebilirim size. Yani yerinde müdahaleler, yerinde zamanlamayla yaptığı kurtarışlar falan efsane ama bir yere kadar, çünkü bu topu ben veririm alta. Dybala'cığım at artık. Ya at artık bak. Tam lafın üstü ne konuşuyordum? Yedin bitirdin, o laftan eser kalmadı şimdi ya. Atsaydın on numara beş yıldız. Belki tarihe geçecektin. Sakin ol Cuadrado'm, iyi bir kontrol etseydin güzel bir pozisyon olabilirdi.
Ben güzel düşündüm, pasımı verdim. Sorun Cuadrado'da. Yani Onur'um tamam sen de sakin yeter. Hocam dirsek atıyor. Allah Allah, hiç görmüyorsunuz. Al bari bunu da tut. Bunu da tut. Alıştın zaten, tut tut. Sakin çocuklar, sakin. Şut açısı vermeyin. Gol yemeyelim bak. Atamıyoruz bari yemeyelim. Ne olur. Aslanımsın Kolimbi. Güzel Kolimbi, güzel. Biraz dengesiz mengesiz giriyor ama çok güzelsin. Torroco mükemmel pas be. Efsanesin sen aslanım benim. Giderim. Kaleye doğru giderim. Sonra da geçer ortamı açamam. Açamam. Çünkü adam çok güzel kaydı. Beni patates çuvalı gibi yere düşürdü.
Decision for
Hocam penaltı mı frikik mi? Nerede oldu o tam olarak ben göremedim onu. O yüzden pek heyecanlanamadım ama.
Straight away.
Dışarıda. Büyük ihtimalle dışarıda değil ya, penaltı ya, bariz penaltı. Bu penaltıyı var ya atacaksın, kral olacaksın. Ya sen bir daha penaltı penaltı vurmaya yeter, vallahi yeter. Senenin başından beri penaltı kaçırıyorsun abi ya.
Juventus will get the throw.
Zaten normal gol atamıyoruz. Bari penaltıyla atalım dedi. Onu da kaçırdı. Tamam, takım çöktü. Daha pas yapamadık. Zaza Başkan indir bana. Süpersin be sen. Sen kral adamsın kral. Şuradan bir açı bulursam bir yapıştırırım. Hiçbir işe yarar. Hocam adamı öldürdü. İkinci penaltıyı versen ne olurdu? Ya atacağımızdan değil, yanlış anlama şimdi. Ama olsun sen ver. Yani topa müdahale falan diye. Ha ha ha. Geçer gider ortamı açarım. La oğlum kafaya çık la. Bak ben iyi düşünüyorum. Sen hiç düşünemiyorsun ama benim orta açacağımı. Kardeş vurun lan şuna, bir Allah'ın kulu yok mu gözünüzü seveyim, bir vuralım ya, gol atalım ya. Hadi beyler, hadi beyler, son şanslarımız. Kolimicim iki saat topla oynamanın bir esprisi manası yok. Oğlum gol atacağız. Ya Zazacım çok değişik bir pas attın. O adam hızı var tamam eyvallah da yetişemez. Ya o kadar da değil. Zaten o kadarını yapabilecek olsa gördüğünüz gibi burada bu kadar basit pas hatası yapmazlar. Arkadaş Juventus olmayı başardık ama taçlarda pas yapmayı bir türlü başaramadık bu maçta. Ver bana aslanım benim, gene önümü kapattın. Kapatın. Ben o açıyı bir bulayım, yapıştırmasını bilirim. Siz kapatmaya devam edin. Lan bir alta doğru sen kaçsaydın da ben sana verseydim. Ben şimdi nasıl orta açacağım? Ha? Al lan şu topu. Hadi aslanım yapıştırır mısın? Alex'im güzel. Direkten döndü, yapma yapma, vur şuna vur şuna. Oha Onur yeter yeter. Vallahi yeter artık. Attık sonunda attık. Yani bir yere kadar. Tadında bıraksın. Arkadaş istemeden top direkten dönüyor. Üstüne gidiyor, bunu çıkartmayı başarıyor. Utanmasa onu da çıkartacak ha. Ama yedi. Sonunda bizi rahatlattı ve golü yemeyi başardı. Zaza adamsın. Ama şu sakallarını uzat. Vallahi böyle çok çirkin olmuşsun ya.
Ya tanıdık bir isim var senin hakkında da söylemeyeyim şimdi, ayıp olur. Yine de Bologna'yı son dakikalarda attığımız saçma sapan golle, karambole golle geçmeyi başardık. Güzel başladık. iki bir. Ama Onur'u alalım. Onur iyi kaleci. Vallahi Brignoli ile olacak iş değil. Adam ne toplar çıkarttı ya. Bologna'yı Onur'a rağmen geçmeyi başardık. Sırada deplasmanda rakibimiz Atalanta. Ligde üst sıralarda yer almayı hedefleyen bir takım kendileri. Yani bu yüzden fazla acımadan net bir skorla bu işi bitirmek istiyoruz. Tabii bunu yapmamız için de önce defans hattımıza güvenmemiz gerekiyor. Çünkü defans hattı bu takımın bel kemiği, omuriliği. Onlar yoksa biz istediğimiz kadar atalım. Hiçbir işe yaramıyor. Salcio'da bugün büyük maç.
Hi there, Tyler with me today, as always, Alan Smith.
Çünkü hani dedim ya, Atalanta ligin üst sıralarını hedefleyen bir takım diye. Gördüğünüz gibi şu an ikinci sıradaymış. Bayağı üstteymiş.
Today against
Ben biraz daha aşağıdadır diye düşünüyordum da üstteymiş.
Juventus.
Bizim hemen arkamızdalar. Bir puanla, ama o puan farkını biz açarız. Bu maçın sonunda açmasını biliriz. dört puan. Olmadı bir puanla kalırız. Yenilirsek zaten malum. Hadi Dybala'm, hadi Dybala'm, alırsın onu aslanım. Vur şuna, vur şuna lan, dışarı vurma ama ya.
It is a miss, a narrow miss.
Ya arkadaş, Dybala'sın sen ya. Kaleciye bir driblingi koysan geçer gider gol atarsın da. Aha lan, at bunu, at bunu. Oo, sen bunu da atamıyorsan tamam. Spartiello. Nerelisin kardeş sen diye sormayacağım. yüzde yüz safkan İtalyansın. Bu bariz çok net bir şekilde belli. Korner. Ha. Adam geldi tepemden vurdu kafayı. Out verseydi olay çıkartırdım. Giderim hakeme kafayı gömerim. Yani malum biliyorsunuz. Kılıç tekniğim yüksek. Kılıç tekniğimle yeltenmem artık, kafayla, gözle, artık burun, ne varsa vururum. Hocam orada adamlar dirsek atıyor, dürtü yapıyor, parmak atıyor ya. Gör bunları. Lan üç kişi herifler çevreledi arkadaş, bir topa vuracağım alt tarafı ya. Herkes gelen geçen bir şeyler yapma peşinde.
Well, that's always the goalkeeper's ball, and simple catch as much as anything is simple in this game.
Dybala'm. Yapma. Vallahi yapma. Sen de al şu topu koçum benim. Hadi aslanım Cuadrado, ver aşağıdakine pasını. Mükemmelsin. Mükemmelsin Pjanic. Güzelsin. Efsanesin. Sen de iyisin kale. Lan bugün de bütün kalecilerin iyi olacağı tuttu ha. Vallahi önce Onur, şimdi Spartiello ya da Spartielli ya da her ne halsa. Ama sıkıntı yok. Problem ne oldu?
The referee is keeping his...
Ne yaptım şimdi? Offside mi ne? Faul yapmışım. Hocam adamlar bana ceza sahası içinde fantazi yapıyor. Görmezden geliyorsun bak. Bana çarpıyorlar, faul veriyorsun ya. Ya faul yapsam içim gam yemeyecek, yemin ediyorum ha. Beyler bak, orta sahadan çok net pozisyonlara sokuyorsunuz rakibi ve bundan asla vazgeçmiyorsunuz. Ödün vermiyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyorum bu konuda. Brignoli güzel güzel. Öldürdün. Vallahi öldürdün adamı. Helal olsun. Yani sen git bizim adama yumruk at.
It's down to the referee to stop the And he's done that.
Çok defans oyuncumuz var ya, çok sağlam bir takımız ya. Gitti bizim adama yumruk attı. Allah seni bildiği gibi yapsın Brignoli. Vallahi Allah seni bildiği gibi yapsın. Ya takıma yararından çok zararım var ha. Geldim Pjanic'im, gör beni. Mükemmelsin sen var ya, sen bir numarasın. Kaç aslanım benim. Dibalam, aybalam, yürü koçum benim. Marrone ne yapıyorsun? Abi kaleciyle karşı karşıya kalacaksın iki adım atsan. Sen niye bana pas veriyorsun orada ya?
A lot of the visitors here.
Farkında olmadan ben pas mı istedim, ne yaptım? Niye pas veriyorsun ki bana ya? Aman beyler aman, ortaya dikkat. Göbeğe dikkat edin, sıkıntı yok. Bak göbek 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 çok önemli. Göbek çok önemli ama çok. Vallahi billahi çok önemli o göbek. Siz o göbeği tutmazsanız o adamlar bize göbekten geçirir. Ya arkadaş hiçbir şey yapmıyor adamlar ya. Bak hiçbir şey yapmadılar. Kanada verdi, kanattan bir ara topu saldı. Bizim zaafımızı biliyorlar. Zaten Brignoli Allah'a emanet. Ya bu maçta bize en büyük zararı gol yemek değildi. Emin olun gol yemek değildi. Chiellini'yi sakatlamak. Hadi aslanım alırsın. Baskı yap, baskı yap, bak baskı yap. Kaçırmayın göbek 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 bak. Göbek çok önemli dedik. Göbek çok önemli dedik. Yeme onu. Gözünü seveyim iki yemeyin. Vallahi iki yemeyin ha. Zaten pozisyona giremiyoruz adam akıllı. Atalanta'ya bak, şampiyonluk için oynuyor herifler sanki ya. Tamam kendisi anlasın, seyircinin desteğini arkana almışsın ama bir yere kadar ulan rakibin Juventus, az biraz korkak oyna. Herifler ne cesur ya. Sanırsın şampiyon olacaklar, inanmışlar. Oynayın oğlum oynayın, kanattan oynayın, göbekten oynayın, sağdan oynayın, soldan oynayın. Güzelsin Danilo'm, sen de oyna. Nasıl Chiellini sakatlandı, sen de oyna ya, ne olacak? Bir biz oynamayalım zaten. Top orta sahanın öbür tarafına gitmiyor. Bildiğin bizim kalede tek kale maça döndü oyun şu an. Brignolim alacak, topu tutacak, bize pas verecek, biz de oyun kıracağız. Hey yavrum hey. Yıl geçiyor yıl. Bütün savunma hattı yerleşti. Şimdi biz bu kapalı defansı nasıl açacağız? Hiç bunu düşündüğü ettiği yok. Beyler hadi geçin bari ortaya da orta açayım ya. Vallahi bir şey olacağından değil ama işte bir ihtimal belki olur mu olur. Olur mu olur olur olmaz olmaz. Harika koşu. Güzel koştum evet. Yani bir doksan altı boyla bu kadar koşuluyor. Oğlum maçın başından beri şu sağ kanat bizim koridor oldu. Herifler paso sağdan geliyor ya. Lan şu Alessandro'yu bir tutun. Allah Allah. Adam resmen babasının çiftliği gibi biz gidiyor bir geliyor bir gidiyor bir geliyor. Arada uğruyor selam veriyor ya. Şişir şişir sağ uzun deme. Oh mis gibi pas. Yemin ediyorum mis gibi pas ya. Ulan ne deli Alessandro'ymuşum bak. Deli Alessandro der gibi oldu biraz. İda Ya bu Brignoli'nin yedek kalecisi yok mu ya? La bizim Neto filan nerede oğlum ya? Hoca gör şunu artık yeter bak, senenin başından beri kaç maçı arkamızda bıraktık. Ya şu çocuğu bir kes. İyi mi oynuyor sanıyorsun? Ne yapıyorsun? Maçı sen neren ne izliyorsun ben anlamadım ya.
So well out there.
Ya Brignoli'ye ben takılmayayım dedikçe Brignoli'ye takılıyorum arkadaş. Adamın hiç kendine faydası yok. Bizi geçtim yani bak, kendine faydası yok herifin. Faydasız ama ama Dybala'cım işte bu be. Sonunda kilidi açmayı başardık. Tek pasla çözümü bulduk. Ürettik ve Dybala'yı alkışlıyoruz. Evet, bunu yapıyoruz çünkü Dybala uzun zamandan sonra golsüzlüğünü, suskunluğunu bozmayı başardı. Adamımsın. Ne oldu lan Sportiello? Ha, yedin mi? Dybala attı mı sonunda sana?
So away we go at one all.
İyi. En azından gol atmaya başardık. Bir bir de iyidir. Yemediğimiz sürece. Hadi aslanım, tam kafama atıyorsun. Vuruyorum kafayı. Oğlum kafama lan, kafama, Danilo'ya değil bak. Danilo'nun
Textbook save.
formsuz adam ya da adam senenin başından bir. Onlar ne yapıyorlar orada, birbirine çarpıyor düşüyor. Puan kaybettiğimiz takım ligde kafaya oynayan takımlar arasında ama adamlar daha düz yolda yürümeyi bilmiyor. Öyle de bir enteresan bir durum var. Tabi bizim oyuncular da garip. Kime attın babam? Kim var kalenin arkasında? Hadi lan, hadi lan, bitirme hocam. Hocam bitirme, alırsın onu, koş, koş, ne olur al, ne olur al, ne olur al be. Ne kadar adam Dybala'da olsa o pası alamazmış. Onu öğrenmiş olduk. Ben hızına güvenmiştim, belki alır demiştim de yemedi. Vallahi Atalanta güzel oynadı. Helali var. Ya adamlar sırasının hakkını güzel bir şekilde bize verdiklerini ispatladılar ama Juventus Stadyumunda bu işler böyle olmaz. Tribüne oynamakla olmaz. Brignoli'nin bize yapabileceği en büyük kazık karşınızda. Chiellini'nin ön çapraz bağlarını koparmış hayvan. Bunu diyorum çünkü hak ediyor. yedi ay sakatlandı lan herif. Adam sezonu kapattı. İtalya Kupası'nda son on altıda nasıl olduğumuzu anlamadığım bir şekilde Fiorentina ile mücadele yapacağız. Evet, nedenini anlamadım. Yani biz nasıl son on altıya kaldık onu hiç bilmiyorum. Herhalde geçen sene bir başarı falan yaptık ya da başka bir olay var. Ondan emin değilim. Yine de bir sıkıntı yok, problem yok. Fiorentina'yı yenmek istiyoruz. Sonuçta İtalya denince, kupalar denince akla gelen ilk isim Juventus'tur. Gerisi fasafiso. Son on altıda rakibimiz kendi sahamızda Fiorentina. Buraya kadar nasıl geldiğimizi dediğim gibi hiç bilmiyorum. Ama buraya geldiysek, burada futbol oynamaya hak kazandıysak devamını da getirmesini, kupaya uzanmasını biliriz. Bu arada Chiellini'nin yokluğunda Boy oynuyor. Boy. Boy.
Nasıl demek istiyorsanız deyin. Kafanıza göre. Son on altıda kendi sahamızda Fiorentina'yı ezip son sekize kalmak için emin adımlarla taraftarımızla birlikte yürümek, koşmak ve o kupaya uzanmak istiyoruz.
Chance to express themselves
Dybala'cığım bak senden gol bekliyorum, haberin olsun. Yani bir tane sen bir tane ben. Yukarıdakine dikkat. Abi yukarıdakine dikkat. Alex'im sen de o. Alırsın. Harikasın Alex'im be. Adam koydu omuza almasını başardı. Ama işte onu yapma. Onu yaparsan tehlike. Onu yapmayacaksın. Alex'im o toplar orada oynanmaz. Vur gitsin. Şişir. Taça vur. Kaleciye sakın atma. Taça vur. Avuta vur. Kornere vur. Değil mi? Vur gitsin. Ama sakın kaleciye atma. Genelde kaptırıyorlar. Stres yapıyorlar. Yani tanıdığım isimler var o konuda. O yüzden problem olabiliyor. Problem teşkil edebiliyor ama Alex'im hadi gene iyisin. Vallahi kurtardım paçayı. En azından o hatadan gol çıkmadı. Şanslısın yani bir nevi. Storro'cum verin bana. Verin bana Marrone. Marrone güzelsin. Hadi beyler geçin ortaya. Geçin ortaya. Ulan kimse gelmiyor. Niye? Beyler siz niye destek vermiyorsunuz bana? Arkadaş sol gitti, bu sefer de sağdan geliyorlar. Toledo'yu tutun. Toledo'yu tutun. Aman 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 aman. Kalinic. Böyle devam et vurmaya. Gel koçum gel. O kadar güzel istedin ki Lemina'cığım. Vermezsem olmazdı. Demi Dybala. Demi Dybala. At bunu. Aslanım benim. Yazarsın. Aman kaleyi tuttur bari.
on this difficult surface. Greasy ball.
Ya kaleyi tutturaydın iyiydi. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Alın artık. Açı vermeyin. Açı vermeyin. Bak tehlikeli olmaya başladı. Tehlikeli. Oh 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 oh. Oh sen çok güzel vuruyorsun ya. Vallahi bu teknikle var ya bize. Lan oğlum ne yapıyorsunuz, gözünüzü seveyim ya. Allah Allah. Lan bu Brignoli'den var ya bizim çekeceğimiz var bu sene ya. Cuadrado keser misin güzel bir orta? Ha aslanım, ha koçum, iyi orta, iyi orta da ben orada değilim işte. Ben biraz daha sağdaydım. Adam penaltının gerisine attı ya. Önüne at, önüne. Ben orada oluyorum genelde. Oğlum yorma kendini lan, yorma, boş ver. Alırız illaki, alırız illaki Alex'imle. Alex'im süper çaldın. Bana da senin bu güzel kapışından sonra çatala takmak yakışırdı da. Dragowski, severim seni. Dragowski'm benim. Affetmeyeceğim. Seni de avlayacağım oğlum. Seni de avlayacağım. Da Cuadrado sen atmadın değil mi lan ortayı?
Here's Lemina.
Bizim boyun tekniği mükemmel. Dibindeki adama havadan pas atıyor. Aynı ben. Vallahi benim tekniğim de ilk başlarda böyleydi. Zamanla gelişti mi? Sanmayın geliştiğini. Gelişmedi. Hala aynı. Yine de o tekniğimin üstüne bir şeyler katmak için elimden geleni yapmıyor da değilim. Dybala mükemmelsin. İşte bu kadar koçum benim. Adam sözünü tuttu. Adam sözünü tuttu. Gitti kameralara benden diyor. Niye? Çünkü maç öncesinde ben ona ne dedim? Senden dedim bugün gol bekliyorum. Sözünü tuttu. Helal olsun. Vallahi sözünü tuttu. Ve Dragowski enteresan bir şekilde çok fena korkuttu.
Gördünüz. Korkmuş. Yani o bir kaleci uçuşu değil. Üstüne gelen topa ya da üstünden geçip giden bir topa korkarak tepki verirsen o topu filenden çıkartmak zorunda kalırsın Dragowski'ci. Hadi oğlum gir oraya, mükemmelsin be Pjanic'im. Kontra çıkar mıyız beyler? Ver bana. Storm harikasın. beşe üç hayatta olmaz. beşe üç hayatta olmaz. Gerçi tam beşte değildik sanki ama ne? Ama bir yeter abim, bir durun, bir pas atayım, al şunu ya. Ulan pas atacağım, herkes engel oluyor. Ver Alex'im bana. Takayım çatala. Takayım çatala Alex'im.
Oh, saved by the goalkeeper at full.
Bana gelince panter oluyorlar.
Well, they're defending the corner now, coming up for it.
Arkadaş Dybala vuruyor. Korkuyorsun, üstüne gelen topu yiyorsun. Bana gelince çataldan çıkarıyorsun. Yakışıyor mu be Dragowski? Yani sevdiğim bir arkadaşsın.
He's got
Seninle birlikte aynı takımda da oynamak isterim. Bak öyle bir gerçek var ha. Ama yakışmıyor. Benden ye be. Sakin beyler, sakin. Yardır Alex'im sen. Yardır. Nasılsa benim attığım paslar gitmiyor. Bari sana zorlayayım. Ulan kime pas atmaya çalışırsam çalışayım olmuyor bir türlü.
rushing up here.
Olmuyor Pjanic'im, olmuyor. Vallahi girmiyor. Çataldan girmiyor. Üstüne vurun yiyor. Gel bana oğlum. Gel bana aslanım, koçumsun. Yardır Dybala'm. Alırsın bu topu. Alamazsın. Tamam. Problem yok. Bende. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Takacağım. Ne takacağım? Yeter ama bir tane ye.
Reach out for that.
Yani sabahtan beri şut çekiyorum. Köşeye vuruyorum. Çatala vuruyorum. Yemiyorsun ama. Ya illa üstüne mi vuralım? Onu mu istiyorsun? Anlamadım ki arkadaş. Kaç kere fırsat geldi elime. Kaç kere şut çektim ya. Ya ben yoruldum artık. Çektiğim şutların gol olmamasından. Adam çıkartmaktan yorulmadı. Kardeş sen ne yapıyorsun? Alacağına inandın mı o topa? Ha? Bam güm şişirirsin. Oo, oo kontra geliyor. Aman güzelsin Kolombi. Devam et Kolombi. Bırakmayacaktın onu. Abi nereye dikiyorsun gözünü seveyim ya.
Fiorentina's next game.
Taç bizim. Enteresan bir şekilde adam saçma sapan bir hata yaptı.
Next match.
Taçı bize hediye etti. Higuain sen nereye gidiyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Oğlum fair play böyle bir şey değil. Sen yanlış anlamışsın mevzuyu. O birisi yere düştüğünde sakatlandığında oluyor. Biz taç kazandığımız zaman olmuyor o fair play.
Danger to the opposition now they're here.
Ulan Higuain gibi bir yıldız ismin daha fair play'i bilmemesi garip bir durum. Kaçırın beni, kaçırın beni, kaçır abi Higuain'im güzelsin, güzelsin Pjanic'im al şunu. Yürü lan, devam et, devam et. Ver yukarı, en yukarı, en yukarı, en yukarı. Çok güzelsin. Coman iyi bir orta kes. Yavrum! Avladım da nereye avladım ya? Offside. Nasıl düştüm ben offside'e? Tam emin olamadım. Orada Cuadrado mu, Coman mı topla buluştu? Ondan mı pas isteyeyim, ondan mı pas isteyeyim derken bir anda offside'e düşmüşüm.
Late in the game now.
Hocam sen de yakalamasaydın iyiydi. Çizgiden kaymışsın, ona rağmen yakalıyorsun. Nasıl bir açı anlayışın var bilmiyorum ama bunlar ne yapıyor o da ayrı bir dava. Dayanın çocuklar. yedi dakikamız sekiz dakikamız falan var ya. Biraz daha oyalarsak, zamana oynarsak sıkıntı yaşamayız. Brignoli'cim iyi çıkarttın, güzel çıkarttın. Bunu devam ettir ama. Sakın yarıda bırakma bak. Topu kapıp Jesus'a verdiğin pas gibi yapma, tamam mı? Aslan parçası seni öveceğim. Her kurtardığın toptan sonra bundan sonra seni öveceğim de.
Fiorentina'nın bu taça çıkmalarla ya da taça atmalarla bir alıp veremediği bir şey var galiba ya. Adamlar sürekli ya taça çıkıyorlar ya taça doğru topu sürüyorlar. Ha gerçi Higuain de yapıyor ama o fair play sanıyor. Onda farklı bir mevzu var. Lan aha aldım. Alamadım. Aldım alım. Ya ne o? Ha top çevirmiş. Bir an dedim faul yaptım ama yok öyle bir mevzu. Keşke bencillik yapmasaydım. Aşağıda adam boştu. Fiorentina'yı bir sıfırla güzel bir oyunumuzda geçmeyi başardık ve son sekize kalmaya hak kazandık. Bakalım kimle eşleşeceğiz, ne olacak ne bitecek merak ediyoruz. Ama öyle çok şaşalı isimler yoktu on altıya baktığımız zaman. Umarım güzel bir isimle eşleşiriz. Tabii ki güzel bir oyun galibiyeti ve turu getirir. Biz de bunu başardık. Arada sıra saçmaladık. O da normal. Son sekizde Milan'la eşleşmeyi başardık ve Milan Palermo'yu bir sıfırla geçmeyi başarmış bizim gibi. Tabii bunun dışında diğer eşleşmelerde Torino Roma'yla, Napoli Sassuolo'yla ve Bologna Lazio'yla. Yani çekebilecek en kazık kura bize gelmiş. Neden böyle bir çekiliş olmuş, kura olmuş anlamış değilim. Ama problem yok. Biz Milan'ı yenebilecek potansiyele sahip bir takımız. Defans hattı için demiyorum ama bunu, ilerisi için. Defans hattı malum bildiğiniz üzere çok enteresan basit hatalar yapabiliyor. Hocamızın Massimiliano Allegri'nin bu bence üçlü savunma tarzından dolayı oluyor. Buna çözüm bulması lazım. Çözüm bulamazsa bile Neto'yu kaleye alması lazım. Brignoli ile bu iş yürümez. Ya çok iyi kurtarışlar yapıyor ama yaptığı hatalar bize her zaman çok pahalıya patlıyor. Bakalım kupanın ilerleyen safhasında nelerle karşılaşacağız, neler göreceğiz, Avrupa'da neler olacak, ligde neler olacak. Bunların hepsini tabii ki ilerleyen zamanda göreceğiz. Artık kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada neden üç maç diye sormayın. Yanağım şiş. Ağır yapıyor konuşunca.